Selam, ben bugün size tatilde götüreceğim şeyleri göstereceğim. Götürdüm. Gitmemi 3 Haziran'da gideceğim ve bugün 1 Haziran. 2 gün kaldı gibi bir şey. Ve alacağım tırnaklar da çok güzel. Bunlar tırnak kutusu tabii ki. 3 tane birbirinden benzer. Sadece farklı. Gösteriyorum. Ben içini açmak hiç istemiyorum. Ve içini açmadan göstersem. Burada şey var. <laughs> Şuraya takılan bileklik gibi şeylerden ben her zaman ismini unutuyorum. O yüzden buraya ayağa takılan bileklik yazmışım. Böyle. Kutusu. Ufaktan açsam. Açıyorum sizin için. Peki şöyle. Şöyle iki tane var. Hemen kapatayım çünkü süre çok az. Bu arada ağzını kilitlememin sebebi açılıp bir yerlere kaybolmasın diye. Şimdi tırnak kutumu göstereceğim. Tırnağı da 2 dakika. Tırnak. Tırnak. İki tane seçim var. İkisini de böyle farklı farklı göstereceğim. Şöyle tırnaklar. Gördünüz mü hiç bilmiyorum. Bir de bunlardan 4-5 tanesi kaybolmuş. İşte yedek olarak şunlar var. Bunları da sikeyim. Tabii ki yapışkanı var. Annem küçük aldığım için izin vermiyor. Küpe. Küpeyi de 2 dakika göstereceğim. Bu arada hemen şeylerini çıkardım bilerek. Küpe iki tane var. Çok tatlı böyle çilekli. De bu belki süslü bir yere gideriz diye. Şunlar. Bir de şu kulağımdakiler. Mavi kutular bitti. Bu kutu var. Bu arada iki part falan yeter diye düşünüyorum. Ama açayım zaten 2-3 part kullanacağım. Ama ben varım. Şuradaki kolye yazıyor. Teker teker göstereceğim ama arasında bir tane bileklik var çünkü bileklik bir tane götüreceğim. Altınlar annemde. İlk çok sade bu arada bu böyle. Süre bitti şu an. 2 gıdımlık kaldı. O yüzden bunu ikinci partta göstereceğim.